iki bin yirmi dört yılını herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde geçmesini diliyorum. Tabii iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üçte görmediğimiz ya da farkına varmadığımız bütün insanlık adına ve bütün hayvanlar, bütün canlılar adına bunları da es geçmemenizi diliyorum ben. İnşallah bu konuda da herkes duyarlılığını ve bütün göstergeliğini kullanabilir. Biraz daha empatili bir yıl diliyorum herkese. Teşekkürler.
iki bin yirmi dört yılı herkesin içindeki çocuk enerjisini kaybetmeden, e, keyifle geçirebileceği sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir yıl olmasını diliyorum. Hoşçakalın.
<laughs> iki bin yirmi üçü uğurluyoruz. iki bin yirmi dörtte de bütün enerjimiz, coşkumuzla güzel bir giriş yapıyoruz. Sizlere de iki bin yirmi dörtte huzurlu, sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle güzel bir yıl geçirmenizi diliyoruz. Görüşmek üzere.
Yeni yılda herkese sağlık, huzur, mutluluk, başarılar diliyorum.
iki bin yirmi dörtte herkesin kendini gerçekleştirebildiği, etrafındaki ve yaşamındaki mucizeleri görebildiği çok güzel, huzurlu bir yıl olmasını temenni ediyorum.
iki bin yirmi dörtte herkese kalbinden geçen ne dilek varsa gerçek olmasını ve şans dolu, başarı dolu tüm güzelliklerin sizinle olacağı bir yıl diliyorum.
Yeni yılda herkese sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Eksilmediğimiz, hiç kimsenin eksikliğini hissetmediğimiz bir yıl olması dileğiyle. Herkese iyi seneler.
iki bin yirmi dört yılı gerçekten dünya ve insanlar için çok zor bir yıl olacak. Ben bu yüzden tüm insanlara ve yaşayan tüm canlılara, e, sağlık, mutluluk, huzur ve başarı diliyorum.